Kıymetli seyirciler, bugün sizlere son devir alim ve velilerinden Ahmet Mekki Efendi'den bahsetmek istiyoruz. Bu mübarek zat Seyyid, yani evlad-ı Resul'den olup alim, arif ve veli-i kamil olan Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin büyük oğludur. 1896 yılında Van'ın Başkale kazasında doğdu. 1967 yılında İstanbul'da vefat etti. Küçük yaşından itibaren faziletli babasından ve amcası Seyyid Taha Efendi'den ilim tahsiline başladı. Medrese tahsilini bitirdikten sonra yine babasından zahiri ilimlerin inceliklerini alarak icazetle şereflendi. Ayrıca yine babasının yüksek teveccüh ve himmetlerine kavuşarak evliyalık yolunda da kemale geldi. Ahmet Mekki Efendi, İslam ilimlerinde zamanında söz sahibiydi sevgili seyirciler. Buna rağmen son derece bir edep ve şaşılacak derecedeki tevazu ile kendisini halkın gözünden gizlerdi. Görünüşte herhangi bir insan gibi halkın arasında bulunurdu ama hakikatte, yani kalben Hak Teala ile olur, onu bir an unutmazdı. Yanında katip olarak çalışan bir talebesi onun tevazuunu şöyle anlatıyor. Ben tevazunun ne demek olduğunu ve bunun canlı misalini Ahmet Mekki Efendi'de gördüm. Şöyle ki, yanında çalışmaya ilk başladığım günlerde dikkatimi bir husus çekmişti. O da Müftü Efendi'nin müftülük koltuğuna hiç oturmamasıydı. Kendi makamı devamlı surette boş durur, kendisi ise kenarda misafirler için konulmuş olan sandalyelere otururdu. Ben buna hayret eder ve acaba niçin makam koltuğuna oturmuyor diye merak ederdim. Sonradan öğrendim ki kendisini o makama layık görmediği için oturmazmış. Bir gün yine kendisi kenardaki sandalyelerden birinde oturuyordu ki o esnada içeriye uzun boylu, orta yaşlı bir kimse girdi. İlerleyip müftülük koltuğunu boş görünce sağa sola baktı ve Müftü Efendi yok mu diye sordu. Mekki Efendi Hazretleri ona müftünün kendisi olduğunu söylemeyerek Müftü ne yapacaksınız diye sordu. O kişi dini bir sualim vardı, onu soracaktım dedi. Müftü Efendi kendisini yine tanıtmayıp, kardeşim istersen o soracağın suali bize sor, bilirsek söyleriz buyurunca o şahıs, hayır, soracağım şey mühim bir mevzudur. Onun için müftünün bizzat kendisine sormam lazım. Acaba ne zaman gelir dedi. Bu durum karşısında kendisini tanıtmaya mecbur kaldı ve kardeşim, adam kıtlığında müftü benim, buyur sor dedi. O şahıs şaşkınlık içerisinde sualini sorup doyurucu cevabını da alarak memnun bir vaziyette ayrılıp gitti. Ahmet Mekki Efendi uzun yıllar Üsküdar ve Kadıköy müftülüklerinde bulunup Müslümanlara sağlam fetvalar verdi. Ve bu seneler zarfında temiz ruhlu yüzlerce genci ilim ve faziletle süsledi. Cenab-ı Hak İstanbul halkını bu ilim, feyiz ve bereket kaynağından yıllarca faydalandırdı. O kendisini ilme ve ilim öğretmeye adamış mümtaz bir şahsiyetti. Hayatı boyunca talebe okutup adam yetiştirdi. Hem de ilim öğrettiği talebeyi yanına çağırmaz, kendisi talebesinin evlerine gider, onları okuturdu. Talebe okumakta gevşeklik yapsa veya vazgeçecek olsaydı, ona tatlı diliyle ilim öğrenmenin faziletini anlatır ve okumaya ikna ederdi. Bu işi sırf Allah rızası için yapar, herhangi bir karşılık beklemezdi. Yakınlarından birisi çocuklarını küçük yaşta okumaları için Mekki Efendi Hazretlerine göndermişti sevgili seyirciler. Bir müddet sonra bu çocuklar ders okumaya gitmekte gevşeklik ve isteksizlik gösterdiler. İşte çocuk efendim. Babası nasihat eyledi ise de tesir etmedi. Çocuklar okumak istemiyorlardı. Bu duruma üzülen babaları çaresiz kalıp bu hali Müftü Efendi Hazretlerine arz etti. Cevabında kolayı var. Çocuklara her ders için para vereceğini söyle. Her gün için benden dersin okuduğuna dair imzalı kağıt getirene şu kadar para vereceğim de, o zaman okurlar buyurdu. O kimse öyle yaptı. Ondan sonra çocuklar derslere zevkle geldiler ve çok şeyler öğrendiler. Ahmet Mekki Efendi Hazretlerinin her hafta cumartesi ve pazar günleri Fatih Camii Şerif'inde vaazı vardı sevgili seyirciler.
Bu vaazlarında Kadı Beydavi Hazretlerinin tefsirini şerhleriyle birlikte bilhassa Şehzade haşiyesini baştan sonuna kadar cemaate anlatıp izah etti. Bu vaazlarına senelerdir muntazaman devam etmiş ve bir gün olsun aksatmamıştı. Hatta bir pazar günü hava çok soğuktu. Dışarıda şiddetli bir fırtına, kar ve tipi olup göz gözü görmüyordu. Evdekiler, efendim isterseniz bu havada dışarı çıkmayın, hasta olursunuz. Çünkü çok şiddetli fırtına, tipi ve soğuk var dedilerse de o, hayır gitmeliyim. Çünkü benim dersimi dinlemek için uzaklardan gelenler var. Onlar bu havada gelip de beni bulamayınca üzülüp geri dönerler. Hakları geçer. Günah olur buyurdu. İlim öğretmekte bu kadar fedakarlık gösterirdi. Bir günde yine rahatsız olup evde yatıyordu. O esnada kapı çalındı. Oğlu Medeni Bey kapıyı açtığında bir talebenin ders okumak için geldiğini gördü. İçeri girip, babacığım bir talebeniz ders okumak için gelmiş. İsterseniz söyleyeyim yarın gelsin. Çünkü şimdi rahatsızsınız dediyse de o yine hayır hayır onu hemen içeri al. Hiç ilim talebesi geri çevrilir mi buyurdu. Ve hasta haliyle o gelen talebeyi okutup memnun olarak gönderdi. Ahmet Mekki Efendi Hazretleri kendisine sorulan dini suallere cevabını bildiği halde yine de fetva kitaplarına bakmadan cevap vermezdi sevgili seyirciler. O sual soranlara hele bir kitaba bakalım der ve kıymetli kitaplara bakıp öyle cevap verirdi. Bazen de yarın veya şu gün gel cevabını al der. O arada kıymetli kaynak kitaplarda o sualin cevabını bulur ve o kimse geldiğinde o kitaptan okuyarak cevap verirdi. Ahmet Mekki Efendi Hazretleri bir sohbetinde her Müslümanın birinci vazifesi İslamiyet'i öğrenmektir. Çünkü kıyamet günü herkese İslamiyet'ten sorulacak, tasavvuftan sorulmayacaktır. Cennete girmek, cehennemden kurtulmak da ancak İslamiyet'e uymakla olur. Bilmeden de İslamiyet'e uyulmaz. İslamiyet ilim dinidir. Peygamberler herkesi İslamiyet'e çağırmış, İslam'ın hükümlerini bildirmek için gelmişlerdir.
O halde en kıymetli ibadet ve insanlara yapılacak en büyük iyilik, onlara imanı, İslam'ı anlatmak ve dinin emirlerinin yapılmasına çalışmaktır. Hele İslamiyet'in unutulmaya yüz tuttuğu zamanlarda İslam'ın bir emrinin yapılmasına sebep olmak, milyonlarca lira sadaka vermekten daha sevaptır. Çünkü bu iş peygamberlere uymak, onların işine ortak olmaktır. İslam'ın yayılmasına, dinin emirlerinin öğrenilmesine çalışmak, en büyük ibadet olduğu gibi ayrıca nefisse cihad etmektir. Çünkü nefis İslam'ın öğrenilmesini istemez. Bu yolda malı ile canı ile hizmet edenler cihat sevabı kazanırlar. Allahu Teala'nın rızası İslamiyet'i öğrenmekte ve öğretmektedir buyurdu. Bu söylediklerini kendisi de aynen yapmış, hayatının son anına kadar İslam ilimlerini öğrenmek ve öğretmekle uğraşmıştır. Bu mevzuya inşallah bundan sonraki sohbetimizde devam edeceğiz. Huzur ve sükûn içerisinde kalınız efendim.